Herkese yeniden merhaba. Dizinin bu bölümünde Hira artık yavaş yavaş iyileşmeye başlayacak. Bu yüzden de Hira hastaneden taburcu olacak ve konağa gidecek. Diğer videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi Hira'nın masum olduğunu öğrendiği sahne tamamen Hira'nın rüyası çıktı. Zaten Hira'nın masumiyetinin ortaya çıkması maalesef ki uzun sürecek. Orhun bir süre daha bu videoyu izlemeyecek ve Hira'ya karşı olan davranışları giderek daha da kötü olmaya başlayacak. Ama Orhun'un kafasındaki soru işaretleri de giderek artmaya başlayacak. Çünkü Orhun her geçen gün Hira'yı daha da fazla yakından tanımaya başladı. Ve Hira'nın bir katil olamayacağını yavaş yavaş anlamaya başlayacak. Ama Orhun o videoyu tam anlamıyla izlemeden hiçbir zaman duygularına yenik düşmeyecek. Bu yüzden de Hira'nın katil olduğunu hep düşünecek. Nazmiye Hanım Hira'nın masumiyet konusunu daha fazla uzatmasın, bir an önce gerçekler ortaya çıksın, bizleri sıkmasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizler biraz daha bu konuda sıkılmaya devam edeceğiz ama ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş Orhun Hira'ya aşık olacak. Ama bu aşkın önünde de maalesef ki birçok engel çıkacak. Diğer bir engel ise tabii ki Hira'nın ailesi olacak. Orhun hatırlarsanız kimliğini getirip Hira'ya vermişti. Bu yüzden de Orhun'u rahatsız eden gerçekler ortaya çıkacak. Orhun'un Hira'nın ailesiyle geçmişte sorunları olabilir. Bu yüzden de Orhun'un Hira'ya karşı olan nefreti giderek artacak. Ama büyük aşklar her zaman nefretle başlar. Bu yüzden de Orhun Hira'ya yaptığı her şey için çok ama çok pişman olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı iletmeyi unutmayın lütfen.